Adım Olga. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Fatma adını aldım. Kiev'de doğdum ve orada büyüdüm. Ben 2-3 yaşlarındayken annem ikinci evliliğini bir Müslümanla yaptı ve kendisi de Müslüman oldu. Anneannem ve dedemse annemin Müslüman olmasına ve bir Müslümanla evlenmesine çok karşı çıktılar. Aralarında birçok kez kavgalar ve tartışmalar oldu. Aile içindeki olumsuz ortam ve koşullar yüzünden bir süre anneannemin yanında kalmam gerekti. Çocukluğumdan beri içimde hep bir çelişki barınırdı. Bir yandan Müslüman olan annem, öte yandan da buna çok karşı çıkan anneannem. Annem benim Müslüman olmamı istiyordu. Bana sık sık İslam hakkında hikayeler anlatırdı. Ben kendim de İslam hakkında kitaplar okuyordum. Ramazan ayında benimle camiye gel diye çağırırdı ama ben istemezdim. Anneannem İslam'la ilgili her şeyin kötü olduğuna beni sürekli ikna etmeye çalışırdı. Ramazan ayının başından beri annem beni hep bizimle iftara gel, hadi gel kızım diye çağırırdı. Ama anneannemin baskısından korktuğum için annemle iftara gitmek istemezdim. Çok küçük yaşımdan beri onun tekrar tekrar İslam hakkında söylediği sözler uzun süre boyunca hafızamda kalmıştı. Anneannem beni ben 5-6 yaşlarındayken annemin izni almadan kiliseye götürüp vaftiz ettirmişti. Annem bunu öğrenince anneannemle tartışmamak için hiçbir şey söylememişti. Onun evindeki ortam işte böyleydi. Yine de anneannemin bu davranışları benim İslam hakkında daha çok şey öğrenmeme ve kitap okumama engel olmadı. Aile içindeki tartışmalar beni çok üzerdi. Böyle bir ortamda büyümek gerçekten çok zor günlerdi. Şunu söylemek isterim ki kendimi çok şanslı buluyorum. Çünkü bu ortam, bütün bu olaylar benim bir seçim yapmama yardımcı oldu. Yani hem ruhuma yakın hem de emin olduğum bir seçim yapabildim. İslami kitapların yanı sıra Hristiyanlık kitaplarını okuyup karşılaştırabildim. Başka bir deyişle küçük yaşlarımdan beri her iki din hakkında da bilgi edinip gerçekleri kendi başıma ve yalnızca kendi isteğimle anlama şansım olmuştu. Müslüman olmak istediğimi anneme anlatmaya karar verdim. Açıkçası annem şaşırdı ve çok duygulandı ve elhamdülillah deyip bana Kadir Gecesi'nde benim Müslüman olmam için Allah'a dua ettiğini anlattı. Bunda annemin bana anlattığı hikayelerin, okuduğum kitapların ve annemin dualarının çok büyük etkisi vardır. Annemin yeni Müslüman eşinin de Müslüman olmamda pozitif etkileri olmuştu. Şöyle ki bu Müslüman olan adam henüz Müslüman olmamış annemle evlenmişti. Hem de çocuğu olan bu bayanla, yani annemle evlenebilmesi bence saygı duyulacak bir erdemdi. Ve bu Müslüman adam ben Müslüman olmadığım halde bana çok iyi davranırdı. Bu da beni daha çok küçük yaşlardayken bile çok olumlu yönde etkilemişti. Ve bu durumda içten içe Müslümanlara saygı duymamda önemli bir rol oynadı. Müslüman olduğumda içimde değişik duygular vardı. Bir tür rahatlama, hafifleme hissi ve artık inşallah seçtiğim yola devam edeceğimin farkına varmıştım.
Ve İslamiyet'i kabul eden bütün Müslüman kızlar benim kardeşlerim, arkadaşlarımdır. İslamiyet'i bilinçli olarak kabul ediyorlar. Bu yüzden İslam merkezimize sık sık geliyorlar. İslam hakkında daha çok bilgi ediniyorlar. Bütün bunlar beni çok mutlu ediyor. Şunu söylemek isterim ki Müslüman olan kardeşlerimizin hepsi çok iyi, ahlaki ve manevi değerlere sahip. Çünkü İslamiyet'i kendi istekleriyle kabul ettiler. Kiev'deki İslam Kültür Merkezi'nde Müslüman olan kardeşlerimizle ilişkilerimiz çok iyi. Çünkü kalpleri Allah'a bağlı. Allah rızası için yaşamak ve ibadetlerimizi yerine getirmek istiyoruz. Bir tek ümmet olarak birbirimizi destekliyor, birbirimize sımsıkı tutunuyoruz. Düşünelim ki elimizde bir çiçek buketi var. Tek bir çeşit çiçekten oluşan buketin güzelliği, çeşit çeşit çiçeklerden oluşan buketin yanında renksiz ve sönük kalır. Din konusuyla ilgili farklı görüşler İslam'daki kardeşliğimizi etkilememelidir. Çünkü hepimizin Kur'an'a dayalı tek bir temelimiz vardır. Müslümanların yekpare bir topluluk, tek bir ümmet olduğunu söyleyemiyoruz. Ama diğer taraftan Ukrayna'da, burada Kiev'de, İslam merkezimizdeki Müslümanlar birbirlerini destekliyorlar. Çünkü imanları sağlam ve dolayısıyla dine tutunmak istekleriyle bir ümmet oluşturuyorlar. Müslüman olana kadar kamuoyu ve medya yüzünden İslam'ın şiddet, terörizm, zalimlikten oluşan, kadınlara kötü davranan, onlara hak vermeyen bir din olduğunu düşünürdüm. Böyle düşüncelerim yüzünden camiye gitmekten, Müslümanlarla konuşmaktan korkardım. Ama İslamiyet'i kabul edip Müslümanları tanıdıkça, camiye gittikçe şunu anladım ki İslam iyilik ve merhamet dinidir. Müslüman olan insanların kalpleri gerçekten yumuşuyor, iyilikle doluyor. Daha önce söylediğim gibi Müslüman olmak benim için aşamalı bir karardı. Açıkçası önce ruh ve kalbimle inandım. Ama her insanın kendini geliştirmesi gerektiği gibi ben de kendimi geliştirmeye ihtiyaç duydum. İslam hakkında daha çok kitap okumaya, bir şeyler öğrenmeye, daha çok insanla konuşmaya başladım. Sadece ruh ve kalple inanmanın çok önemli olmasına rağmen yetersiz olduğunu anladım. Allah'a karşı olan inancımızı davranışlarımızla kanıtlamak zorundayız. Ve bir süre sonra Allah'a daha yakın olmamız gerektiğini hissettim. Müslüman bir toplumda yaşamadığım için Ukrayna'daki Müslümanlar bizi dikkatlice izliyorlar. En başta lise ve üniversite sınıf arkadaşlarım bana bakarak dinimi tanıyorlar ve dinim üzerinde bir yargıya varıyorlar. Biliyoruz ki insanlara bakarak din hakkında değerlendirme yapmak yanlış. Ama bunu herkes yapar. Bu insanoğlunun doğal bir davranışıdır. Bu yüzden çok büyük bir sorumluluk taşıdığımın farkındayım. Allah'ın dinini tam olarak bilmedikçe, tüm kurallarını yerine getirmedikçe ne başkalarına İslam'ı anlatıyor ne de kimseyi İslam'a davet ediyordum. Bu konuda bir karar aldım. Bu kalbimden gelen bir karardı. Yani dünyayı değiştirmek istiyorsan önce kendini değiştirmelisin. Açıkçası öncelikle kendimi değiştirmeye karar verdim. Sonra da etrafımdakiler, ortamım değişti. İnsanlar bana farklı bir gözle bakmaya başladı. Çok şükür her şey iyiye doğru gidiyor.
Kainat görebildiğimiz Kur'an'dır. Kur'ansa okuyabildiğimiz kainattır. Kur'an-ı Kerim benim için yolumu gösteren bir talimat, temel bir kanun değerindedir. Kur'an Allah'a dile getirdiğim dua, içinde yaşadığım dünya, içime çektiğim havadır. Kur'an-ı Kerim hem Müslümanlar hem de bütün insanlık için İslam'ın tahrif edilmemiş doğru bir din olduğunu, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekten bizim peygamberimiz olduğunu kanıtlayan daimi mucizedir. Kur'an'da yazıldığı gibi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmettir. Onun benim hayatımda da istisnai bir yeri vardır. Onun hayat yolu bütün Müslümanlar için en güzel örnektir. Onun hayatına bakınca çocukluğundan beri çok iyi, güzel niteliklere sahip bir insan olduğunu görürüz. Herkesten sevgi ve saygı görmüştü. İyi ve dürüst bir tüccar olmakla birlikte çok iyi bir baba ve anlayışlı bir eşti. Yani gerçekten bizim için mükemmel bir örnektir. Dinimizin kurallarına eksiksiz olarak uymalı ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almalıyız. Yüce Allah subhanehu ve Teala hayatımdaki her şeyden önemlidir. Bu yüzden her işimde, davranışımda O vardır. Rabbimizin bizi her zaman gördüğünü ve her işimizde yardım ettiğini hepimiz biliyoruz. Her işimde ve her başlangıcımda, davranışımda, niyetimde Yüce Allah'a, Subhanehu Teala'ya dayanırım. Bu inanç hayatım boyunca bana yol gösteriyor.